Evet arkadaşlar, Herkes Oynar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Outlast çekeceğiz. Aslında ben çekmek istiyorum. Adem arkadaşımız beni zorladı.
Tabii ki de ben.
İbne oğlum, bu çok ibne.
Ya Batuhan yapacak bir şey yok oğlum.
Ona kadar çekmek istemiyorum. Altıma sıçacak gibiyim.
Ben bu oyunu çok iyi bildiğim için Batuhan'a yardımcı olacağım.
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for the livestock behavior.
Şimdi evet, arabayla asıl yere geliyoruz.
Encourage ranchers and breeders to attend this weekend's seminar on Beulah
Altıma sıçmak istiyorum.
Hastaneye doğru gidiyoruz şimdi.
Avenue in Pueblo.
Evet.
Geçme var mı burada?
And if you're out late tonight, you may see some
Geçme. Altıma sıçmak
Yok yok.
low-flying helicopters
Mont
Neden?
Evet, Montemasif Hastanesi'ne doğru gidiyoruz.
under Seems the Arapaho Park Services will be spraying for infestation of box elder bugs.
Adam çok konuşuyorsun. Oo, araba, araba yok. Karı, karım erkek mi?
I do keep all pets and children indoors between the hours.
Karım erkek amına koyayım. Erkek kız atarım, kız sıçarım. Bir de bir tane zombi atalım, zombi. Zombi gel. Pamuk tutuyorlar amına koyayım. Pamuk pamuk.
Abi oğlum adam şey yapıyor.
Arabayı ben sürüyorum. Girsin götümüze girsin.
Sıçan yere geldik.
Eşheden la ilahe illallah ve eşheden Muhammeden abdühü ve resulü.
Kanka bir şey diyeceğim. Kanka burada sözleşelim, şey yapalım. Ee, bütün bu notları falan okuyacağız. Tamam mı? Okumadan oyunun hiçbir şeyini anlayamazsın zaten. Neden oynadın? Aha.
Oğlum o kadar iyi değilim, bilmiyorum ki. O bir de oyunda kasıyor arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar İngilizce ben bunu okuyamam.
Ee, Batucuğum.
İngilizcem kötü.
İngilizcenin kötü olduğunu biliyorum. Ee, tamam devam et, evet. Kapat. Hadi kapat artık. Zaten okuyamıyoruz. Pili nasıl oğlum? Adam şekil ya.
Şimdi altımızı sıçacağımız an geliyor.
Evet arkadaş. Ses ses ne ses? Sıçtığımızın resmi de geçti. Press.
Press, press ne demekti?
Press tıkla gibi bir şeydi. Aa bu şey.
Ben bir şey yapmıyorum arkadaşlar. Kendisi otomatik olarak oynuyor.
Denedi kanka.
Ben böyle yapayım boş ver. Ben hiç oynamayayım. Kendi servis izleyecek bir keşke film olsaydı. Film olsaydı keşke.
Evet şimdi kon kon kontrolü sana verecek.
Adam film de olmasın, sıçardık altımıza. Ne? Z. Ne? Tab neymiş?
İlerle.
Tab notları falan. Ne?
Ne notlar?
Notlar. Z. Bu da dursun.
Burada biz notlar var.
Lan konuşmasana.
Sağ sağ sağ.
Gel sağ. Oğlum sussun.
Sağa bir baksana.
Tu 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 tu.
Aa, burada bilgisayar bilgisayar var lan.
Heykel ya hadi.
O kanka hacklama şu alt tuşa bas da bilgisayar bir çalışsın.
Heykel heykel.
Bakalım başka bir şey var mı etrafta?
Nasıl çalışıyor? Çalışmıyor bak, bozuk. Bozuk bilgisayar.
Oğlum Kameran gitti. Kameranı yeniden alsana.
Neden?
Tamam, kamerayla çek bak. Çek.
Çekiyor mu bu?
Şu an on beş saniyedir buradayız.
Uhu.
Bu kapıdan gireceksin. Bu kanka uçuyormuş gibi gelmiyor mu sana?
Sıçamıyorum ağzıma. Bu ne?
Open the door diyor. Neyle açtığımızı öğrendin mi?
Elimle lan. Gözümün açık halim yok ya.
Aa, not geldi.
Bakmak istemiyorum.
Oğlum notlara bak dedim mi bakmıyor.
Amına koyayım zaten İngilizce ne ne bokuna bak diyorsun al. Ah ah ah. Okuyacağım mı?
I start series. O dedi ki burası çok büyük. Buradan nasıl kaçacağız? Basters.
Ee, o kadar notun içinde bu sadece bu, bunu mu okudun?
Bu
Bunu mu anladın?
yani ne yapayım, orada bazı kilit kelimeler vardı. Ben de onları çevirdim. Çok çevirebilirse sen. Run diyor kanka, shift ile yapacaksın. Shift, shift.
Ben koşmak istemiyorum.
Ee, tabii.
Aslında oyun oynamak istemiyorum.
Adamlardan kaçarken yürü sen tabii. Canım benim. Kameranı taksana ya.
Çalışmıyor ki.
Sen öyle san. Bak yanda rec yazıyor.
Yok onu demiyorum, kapı açılmıyor.
Ya kapı açılmayacak, biraz gezeceksin de bulacaksın. Sağa doğru git, sağa doğru git, sağa.
Piç.
Ne diyorsun düz? Ya yok böyle bir çocuk, yürü ya.
Evin etrafına gezelim.
Çok akıllısın.
Yani. Kapı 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 kapı.
Kapılar hiç, kapılar hiçbir zaman iyi değil bu C T R L.
Şimdi şurası kilitli. C R T L mi? C R T L.
Değil değil mi? Herhalde şu sağdaki kapıyı
Kaydedildi. Neden kaydediyorsun lan pislik?
Tamam.
Evet. Kanka bunda flash neydi?
Flash saat olması lazım. Kapı açmakmış. Bak işe yarar. O kapı da mı kilitli ya? Abi hangi insan olur ki kapılar kilitler? Biz burada araştırmacıyız, görevliyiz biz burada.
Ne, ne biçim yere görev veriyorlar?
İçinde kan kanka kan bir sus. Şuraya tırmanacağım hemen.
Tabii ben de Assassin's Creed amına koyayım.
Ya ha, Assassin's Creed ha. Oğlum oradan ya ne cahil bir insan.
<laughs> Nereden tırmanacağım?
Şuradan gideceksin, şuradan ha.
Buradan mı?
Aferin.
Buradan. Hadi. Ikı.
Aa Batuhan ya.
Ikı. Nerede?
Şuradan geçsene ya.
Buradan mı?
Şu iki arayı görüyor musun ha oradan ha. Aferin.
Geçemiyorum.
Geç bakayım da gör. Geçmiyor.
Geçmiyor.
Soldan devam.
Akıllı geçmiyor.
Soldan devam et.
Hani? Bok oldun değil mi? Bok oldun.
Ya Batu bir sus ya.
Bak bak geçmiyor bak.
Oğlum bir dursana, bir hareket.
Bak geçmiyor, geçmiyor. M K geçmiyor.
Geçmediğini anladık. Ne ma Aa, merdiven var.
Aa bak, aa bak burada. Aa piç piç, bir bok bilmiyorsun, bana hava atıyorsun.
Bir kere merdivenden çıkacağız.
Ben devam etmek space bar.
Düşmedi o.
Woohoo!
Ben bir Spiderman'im. Spa, spa.
Evet.
Ah, ıkın.
Dur soluna bir bak. Oğlum soluna, sağına bir bak ya. Çek buraları.
Solum dedin, sağım dedin.
Sağ sağ.
E sağ bok. Buraya mı gideyim?
Ha buradan gideceksin işte.
Nereden?
Yol yok mu önünde ya Batu? Ha? Allah'ım sen bana ya.
Oğlum oyun çok kasıyor ya.
Ya bir dahaki videoda düzeltiriz artık. Ya koşmuyor.
Burada zıplayacak mıyız?
Şu sağdaki camı görüyor musun?
Aa, camı görünüyor. Sen de oynamışsın, oynamışsın, bana bakma.
Işık sönüyor. Kanka hiç güzel bir şey değil.
F.
Ha. Kanka ışığın sönmesi hayır hala.
Kanka ben oynamak istemiyorum.
Devam et.
Videoyu kapatacağım.
Hayır maalesef. Sağına bak lan. Oğlum pil mil ara. Oo, şömine. Haç işareti var.
İyi ben.
Kardeşim bu ne ya? Allah'ını seversen. Kapıdan devam et.
Abi hayır.
Abi o kapı açılacak.
Abi yapma.
Ha Batu hadi ya.
Dur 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 bakalım.
Sol tık yap.
Tamam.
E sağdan çıkarsan olur. En başta korkutma. Oğlum biz boşu boşuna bağırıyorsun ya.
<laughs>
Aa şömine. Aa televizyon var lan burada. Fena.
Hayır hayır. Pile bakayım, pil, pil var mı pil? Ona bakayım ben de. Pil pil pil.
Pil, pil görürsen zaten yanıp söner kanka.
Hmm. Bak ışık yanıp sönüyor. Bak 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 bak.
Çok komiksin Batuhan.
Aynen.
Sağdan devam ediyorsun.
Of ne yapıyorsun? Ne biçim sen Spider-Man, ne biçim Assassin's Creed'sin? Gel bakalım.
Ya oğlum aç şu kapıyı düzgün ya.
Oğlum korkuyorum, altıma sıçacağım. Uuu.
İşte. Ben devam edeyim.
Kanka yapma bunu.
Kanka hadi.
Evet. Evet. Uuu, dayıyorum. Dayıyor muyum yoksa göt mü? Onu bilmiyorum.
Kanka sen ikisini birden yapıyorsun. Aç şurayı. E, E, E.
Kanka yapma.
Kapılara bakman lazım.
Adem yapma bunu.
Batu aç şurayı.
Ama sikeyim.
Batu bağırma boş boş ya. Aa, doküman var.
Bak burada dosya var.
Hadi devam et. Devam et.
Bunu hackerlayayım. Hacker hacker.
Ya Batu hadi ya.
<laughs>
J diyor. Ha tamam, J ile okumak. Kapat kapıyı da. Sağına bak bakayım başka kapıya.
Olmasın da olmasın.
Aa.
Gölge.
Gir lan.
Aa sikeyim, ben oraya girmem.
Kapı.
Ben oraya girmem.
Gir.
Sıçarım da girmem oraya. Uuu. İçecek ver lan bana. İçecek var piç.
Kanka Batu sola bak sola. Ha buradan çıkacaksın kanka kanalizasyona.
Kanalizasyon mu? Kanalizasyonda ne bok yapacağım?
Oğlum kanalizasyondan gideceksin işte.
Aa bak pil. Pil pil. Pil al.
Soluna bir bakar mısın? Orada ne var lan? Pili değiştirmek için R'yi kullanmalısın bari.
Biliyorum. Kanka.
Şuraya tıkla. Space.
Aman sikeyim.
Sıvı keri. Sağ, soldan.
Kanka sen konuşma.
Bak şuradan korkmayın, neden güzel şey.
Ananı sikeyim.
Geliyor lan, geliyor. Sağda. Ay, kaç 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 geliyor.
Nereye geliyor?
Aa, burayı biliyorum. Yok bilmiyorum kanka burayı.
Nereye geliyor? Orada ne var?
Sağdan devam et. Devam et. Ee, aşağı.
Kanka yapma.
İn kanka, ineceksin.
Adem. Adem yapma. Aaaa! Ananı sikeyim.
İn Batu şuradan.
Tamam tamam. Atlamıyor ki bu.
Bırak burayı.
Bırak.
Bırakma,
Bırakma. Bıraksana ibne.
Sonra çıkıyoruz. C T R L'de.
C T R. Aynen ben de onu yapacaktım.
Kanka sağdan. Oradan gidilmiyor diye biliyorum. Bak kapılarını kırmızı çıkarmışlar.
Kanka.
Aç hadi şurayı.
Adem. Adem on.
Sesini aç bu arada, oyunun sesi yok.
Aa doğru. <laughs> Ya ben açtım.
Batu aç şurayı.
Adem sesi geliyor. Adem. Aa! Ananı sikeyim! Ananı sikeyim! Ananı sikeyim!
Aa! Aa, Thug Life, burayı biliyordum. <laughs> Evet.
Ananı sikeyim! Ananı sikeyim!
Murat abi G B'de görmüştüm burayı kanka. Aa.
Ananı sikeyim!
Aa, bu ne? Kanka.
Kanka, kanka ben oynamıyorum. Kanka sen oynasana biraz.
Ver.
Kanka.
Of.
Kanka ben oynayamıyorum. Sıçacağım altıma.
Abi. Kanka.
Altıma sıçacağım.
Kanka bu ne ya abicim? Şimdi bana
Amına sikeyim, küfür edeceğim.
<laughs> küfür et, ne yapayım?
<laughs> Küfür ettim zaten. <laughs>
<laughs> Ee,
Amına koyayım, korkuyorum.
şimdi kanka ee, A V S D'de hareket ediyorsun zaten. Sağ tık sol tıkla ne yapıyorsun?
Evet.
Kapı açıyorsun. Yine kapı kapatıyorsun.
Sağ bak. Sol tık kapı, sol tık kapıyı açıyorsun. Sağ tık kamera, F flash, C R T ile eğilme, shift'e koşma. Tamam hadi.
Hadi.
Eşiden la ilahe illallah. Amına sikeyim.
Ne oldu başka şey.
Kanka.
Oğlum bak bu sesi açmayacaktık.
Ne diyeyim sana?
Kısma kısma. Kısma kanka.
O ananı sikeyim.
Amına koyayım.
Amına sikerim öyle. Kanka altıma sıçacağım.
Bizim adam da korkuyor. Amına koyayım.
Ya bir de R ile de şey.
Buraya, buraya göt korkusuyla gelmiş zaten.
Amına koyayım.
Oğlum bu ne ya? Ananı avradını.
Ananı sikeyim. Ananı ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ne diyor lan?
Amına koyayım bak, ötme ötme. Kanka korkuyorum ben.
Ben dedim çekmeyek diye. İşler ettim, bir şey olmaz dedim. Sikeyim. Kanka acaba bak içine zombi çıkacak.
Ben amına koyayım.
O zombi. Zombi zombi mi?
Kapat kapat.
Boş ver, gitmeyek biz.
Oğlum sen bir sus bak.
<laughs> Biz burada yatıya kalalım ya.
<laughs>
Burada bir şey. Aa, pil bitiyor, pil bitiyor.
Pil bitiyor. Amına koyayım, pil değişirken de.
Ay, göz göz yok gelmiş amına koyayım. <laughs>
Kanka bak
E sanki ben korkmuyorum amına.
Korkma.
Amına koyayım adamdan korkuyorum ne biçim. Adam götüyle nefes alıyor. Kanka sakın.
Amına koyayım bok bok yerlere.
Kanka sakın.
Oğlum girme girme.
Kanka yapma. Kanka hayır erkek haklıdır.
Aa bu tuvalet, açmam burayı. Tu tuvaleti hatırlıyorum.
Aç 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 aç.
Kanka içinde canavar onun, biliyorum zaten.
<laughs>
Aa peder. Ee, peder.
Peder amca yapma. Biz ringe çıkmak istiyoruz.
Kanka parmak piç parmaklarımızı kesecek yani.
Kanka. Kanka yapma.
Kanka amına koyayım.
Basket kapı. Kanka ya söyleme bana.
Aa buradan mı geçeceğiz?
Ananı ananı sikeyim. Ana ana ana.
Ay düşüyoruz. Kanka düştük. Very very face dedi. Senin yüzünü dedi.
Ananı sikeyim. Ananı altıma sıçtım amına.
Bu ne lan? Ay!
Ananı.
Abi sen nereden çıktın ya? Sen sen
Ya adam ben dedim oynamıyorum diye altıma sıçacağız dedim.
kanka.
Sıçacağız dedim.
I see. Aa, kamera kameramı bırak lan.
Apostle.
Bak kameramı bırak. Boş boş konuşma, kameramı bırak çocuk.
Ya on üç dakika olmuş.
Bırakmadık.
Biz bunu nasıl çekeceğiz?
Kanka otuz dakika mıydı?
Yok yirmi dakika çekeceğiz.
otuz dakika çekelim.
yirmi yirmi.
Kameramı aldı ama.
yirmi.
Abi flaşım yok, kameramı aldı ya.
Var var yanlarda vardır.
Yok işte kamera. Amına koyayım. Ne bu objektif Assyrian mı gidelim?
Adamın kafası kopmuş. Tap diyorum tap var.
Yemin et.
Ne ne diyor tap diyor.
Tamam tamam.
Aa basına bas doğru ya. Notlar var.
Abi. Güvenlikleri değişmişler ya.
Ben de işte.
Güvenliklerin silahı yok muydu?
Silah demek ki bir işe yaramıyor. Amına koy bu neden silahsız geldi böyle bir yere? Ben olsam yanımda minigun alırdım, sniper alırdım, tabanca alırdım, spa alırdım.
Kanka kamera sol tık mı mıydı? Kamera.
Aynen.
Aa kamera burada. Oley.
Oh baby sexy lady. Hı hı.
Ay şunları çekelim kanka, çekelim. Bunları çekmeden
Gebermişler ibneler. Bir bok yapamamışlar.
Tabii yapamadılar.
Ne işin nerede?
Abi bağırsak.
Adamın bağırsaklarıdır, dışarıdadır, karnım acıktı.
Şunları çekelim de devlet görsün devlet. Ne?
Devlet ne biçim eller yapıyor? F on altı ile füze olması gereken yere bizi yolluyor. Biz F on altı füzesi miyiz?
Ee, kanka bu bölümü hatırlıyorum kanka.
Kanka gitme. Kanka gitme.
Kanka peder geliyor. Kanka neydi o, peder değildi başka bir kanka ama bu bölümü hatırlıyorum ben.
Kanka. Kanka yapma kanka. Biz burada durak bir adam gelmez herhalde.
Kanka oo kapı açık. Aa kapıyı kırmış.
Sikerim ben kırdım ben. Boş ver yerde bir şey yok.
Abi ananı avradını
Aa. Anı anı sikim. Anı sikim zombi var. Zombi var. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Adam öldürüyor. Adamı deşti. Adamı deşti o.
Dur sus bir. Abi ben korkuyorum.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Abi şu foto fotoğraflardan korkuyorum. Tuvalet. Tuvalet.
Tuvalet.
Tuvalet. Kanka oralara girmeyek.
Of ne oluyor?
Kanka orada kan var.
Yemin et. Kanka ben ne?
Kanka yapma, girme.
sekiz dakikadır içerideyiz kanka.
Ne on beş dakika lan.
Security diyor. İçeride kimse var mı? Yok. İçeri giriyor.
Kanka zorunlu ben. Aa, kart kart oh iyi, kart kart giriyoruz. Oh iyi mis mis. Çok güzel.
Ha, kartı nereden bulacağız?
O, o, o da başka bir bokluk.
E kapı. Çıkış.
Onu bir, bir, bir dahaki bir dahaki bölümde bir iki ay sonra bu yapalım.
Kanka ben bu kapılara bakmak istemiyorum aslında.
E ben de. Hele hele kapılı kapılar. Tuvaletler hele. Aa, kitap var.
Mal var. Oo.
Al. Şey var, pil var mı? Pil pil var mı?
Var var. İki tane film var.
Yok orada değil, burada pil var mı?
Burada değil. Olacağını sanmıyorum ama telefon sesi geliyor galiba. Abi ben korkuyorum. Boktan boktan sesler.
Net bu.
Abi. <laughs>
Abi sese geliyor. Ayak sesi geliyor demin.
Bizim sesimiz.
Hmm. Kanka.
Şu kapıyı açmak istemiyorum.
Aa yüz yirmi beş.
Ama içeride bir şey var. Yani zombi dışında da bir şey var içeride.
Hadi Allah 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 Allah.
Batu. Dur dur girme. Bak Batu. Kapıyı kapattı. Aferin. Azıcık sola baksak.
Kanka. Orada daha kötü zombi vardı mal orada.
Oğlum burada abi bu ne?
Kanka oraya zombi girmişti herhalde o zaman.
Vallahi bilmiyorum hiçbir şey.
Kanka oğlum girsene kapılara.
Kanka ben bakmıyorum.
Gir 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 gir. Gir.
Kapı açılmıyor ki. Ne dedim? Ben açılmıyordur dedim.
Oh iyi.
Yoksa left mouse butonuna. Ananı avradım. Kaç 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 kaç. Koşma tuşu. Kaç oğlum kaç. Sesleri duydun mu?
Duymak istemiyorum. on yedi dakika olmuş. Altıma sıçacağım.
Kaç dakika?
on yedi.
Az dakika bekleyelim, otuza tamamlayalım.
Yok yok.
Bu kapı ha açık.
Oğlum farklı yerlere git lan, aynı koridorda durma amına.
Kapıya gideceğim.
Aç flash'ı. Hadi. Hadi.
Açık kapı. Oo, kapıyı kapattılar lan.
Anasını.
Biz açmaya çalıştık, kapıyı çekti biri.
Aynen.
Şuradan devam edeceğiz. Buraları gözlemek bana çok iyi geldi açıkçası.
Şu anda var ya, kan beni çekti yani, kanlar etrafta. Ki zaten benim burnum çok kanıyor. Açılmıyor. Oh iyi iyi, açılması açılması
Aşağı ineceğiz yani, en kötüsü o kanka.
Yok kanka aşağı değil.
Aşağı kanka bak.
O kapı.
Kan izini takip edeceğiz.
Neden kan izi?
O zaman bu oyunda bir şey var, kan izini takip edeceğiz. Oo. Aha, oo.
Üstten bile çıkıyormuş. Ah, iyi, iyi, çok iyi, çok iyi.
Nereden çıktı lan?
Ben dedim sana. Ben dedim. Tek o koridor, o açılmayan kapıya gireceğiz.
Abi. Abi.
Bir de tuvalete girmemiştik kanka. Bir de tuvalete girmemiştik.
Tuvalet. Oğlum tuvaletten yol olması lazım.
Ölen adamlar vardı içeride diye biliyorum. Yok burada bir şey yok.
Şurada var kesin.
O, ilk o, orayı son alacak. İyi burada da.
Kan var oğlum, nasıl bir şey yok?
Eee bu o witness ne lan? Anasını satayım. Kapat kapıyı. Kapat kapıyı, içeri gir, kapat kapıyı.
Bu açılmayan kapıya gideceğiz.
Arkadaşlar o yirmi F P S'de çekiyoruz oyunu. Oyun çok kasıyordu. Haberiniz olsun. Kanka açılmayan kapı.
Bura mı?
Yok ileride kapıyı çekmişlerdi ya.
Abi.
Ya ben de mecburi. Kanka bak istemiyorum. E, zombi yok.
Kaçmış gitmiş. Bizden korkuyor mu? Aa, buradan da giriş varmış burada ya. Biz buraya bir kere daha girmiştik, zombi yoktu.
Aynen. E kapıyı kim kapattı o zaman? Kanka şurada bir boşluk vardı bakın. Aha.
Buradan gidiş yok.
Hı, tamam. Kanka burada bence güvenlik. Aha şurada bir parıldayan. Aa, adammış. E o zaman biz ne yapacağız? Kanka pil bitiyor.
Bir tamam, bizim pil bulmamız lazım kanka. Gitmemiz lazım.
E, kanka ne yapacağız o zaman?
Buradan gireceğiz.
Yok ama. Giriş yok amına koyayım.
Kilitliydi. Abi şu ileriden denedik mi ileri? Denemedik.
Yok denemedik. Açılmıyor. Kapat kanka şurası. Oraya baktık. Ama bence burada da bir şey var. Aa biz burayı görmedik. Ha, burayı.
Bir şey yok. Pencere.
Hani biz dedim, ben dedim ya Minecraft çekek dedim sana.
Abicim bu oyun zevkli ama yani gideceğimiz yeri bilmiyoruz ki. Burayı açtık mı açılmıyordu değil mi burası?
Hı, evet kanka aynı yere on kere girme.
Deniyorum kanka. Bu kapıyı açamamıştık. Bu zaten açılmıyor. Kart istiyor. Buralardan bir yerden gidiş var o zaman. Şu soldan. O soldanmış lan.
Bak biz buraya hiç bakmadık ya.
Aynen.
Ben hiç gitmek istemiyorum açıkçası.
Adamın kafası kopmuş.
Kanalizasyon var burada. Nereden gideceğiz?
Pil mil var mı? Aa pil var pil. Al. Aa merdivenden çıkacaksın herhalde.
Abi bu sinekler beni korkutuyor açıkçası.
Kanka. Çık.
Çıkmıyor kanka. Sen orada şuradan gideceğiz ama nasıl çıkacağız oradan?
Space'e bas.
Buradan gideceğiz. Buradan mı gelmiştik? Evet. Buradan geldik. Ya illa ki burada bir şey var mı?
Kanka orada zaten çıkış yokmuş ki.
Nereden gideceğiz? Burası pil yeri herhalde. Buraya mı tırmanacağız?
Kanka orada zaten çıkış da yok. Baksana bir havalara bak. Havalara baksana bir.
Yok kanka.
Çıkış da yok.
Peki nasıl çıkacağız? Of, adam ölür sandım lan. Allah Allah. Buradan geri mi gidelim?
Kanka o sen kapıyı kapatmış mıydın?
Hayır. Lan.
Ee,
Sikeyim.
yok şey.
Yani oğlum şunu ilk gördüm korktum lan. Şimdi biz nereden gideceğiz?
Git kanka bir de böyle. Şuraya bak kanka, buralara bak.
Bura nere? Kapı kapalı. Şu kamera beni çok şey. Burası.
Aha bak biz buraya bakmadık.
Burada tuvalet vardı bak. Kapıyı kırmış lan. Abi. Of.
Aha pil var, pil var. Tuvalette pilin ne işi var? Adam pille mi sıçmış?
Kanka yok şey.
Geri git. Kanka bir de o girmediğimiz çoğu yer de vardı ya.
Kanka baktık oralar kilitli diye bir de.
Yok o değil. Adam bizi asla atmadan önce.
Ora, kanka oraya gidemeyiz şu an. Bizi aşağı fırlatır. A yüz üç.
Dolaba bir baksana.
Kanka şeytan sığınma.
Aynen.
Açılmaz mı? Şunlar var. Şu pil var. Telefon var. Telsiz.
Gidilmiyor geri. Arkadaşlar ben cesaret edemediğim için Adem'e verdim. Aslında ben
Siktir. Buranın kapısı açılmış.
ben aslında Minecraft çekmeyi düşünüyordum. Hatta çekiyordum. Outlast indi, indi. Sonra video videodan sonra yani bu Outlast seri bittikten sonra ben bunu kendi başıma bir oynamaya çalışacağım. Götüm yerse.
Bun, bundan sonra Whistleblower var zaten.
Yok onu ben çekmem.
Whistleblower çekeceğiz kanka ya.
Çekmem.
Oyunu nasıl Hikayesi orada.
Altıma
Oo, pil bitiyor. Aa, ışık varmış burada kanka.
bir pil daha var.
Işık var. Az. Bir, iki pil daha var kanka.
Ha, bir pil var. He doğru, tuvalette bulduk bir tane. Gir gir. Işığı aç, ışığı aç.
Aa bak, burası Whistleblower'da başladığımız yer kanka. Burayı biliyorum. Asla Whistleblower'a başladığımızda bunu demişti diyeceksiniz. Eminim. Whistleblower'a burada başlıyoruz kanka. Bizi güvenlikler alıyor.
Bu ne lan, Q E?
Sol.
Ha, yan bakıyor.
Hı.
Kanka bak burada bir olay dönecek.
Aynen, bunu öğrettiğine göre bize.
Orada zombi var.
Oo, burayı hatırlıyorum ya. Aa, burada peder geliyor ya. Kaç dakika? yirmi beş dakika olmuş. Kapatalım. Evet arkadaşlar.
Yok yok hadi. Hadi hadi.
Ee,
yirmi dakika çekecektik. Bari otuz olsun, tam olsun. E şunu da bir konuş, ondan sonra biz kapatalım.
aynen. O bizim üstümüze atlıyor. Sen neyin kafası?
E neyse o zaman ondan sonra devam ediyoruz. Bir, ya bunu, bu olay gittikten sonra bırakırız.
Bunu biliyoruz zaten.
Bu olayı yapalım yani, finish bu olsun.
Kanka ne yapıyor?
Bir şey yok.
Yapıyordu ama. Yavaş nefes al it.
Bakın normal bir şey mi? Zombinin yanındasın şu anda. Hatta evin içindesin. Anasını sikim, orada bir şeyler var. Ananı sikerim. Kanka pil bitmek üzere, haberin olsun.
Hareket ediyorlar. İşte bize atlayacak.
Pil bitmek üzere, haberin olsun.
Kanka biliyorum. Kanka bir videonun daha sonuna geldik. Kanka oraya girersek öleceğiz çünkü.
Dur R'ye bas.
Devam mı edeceğiz yani? Abi yapma ya.
Dur tamam oğlum.
Tamam.
Bitirme, bitirek mi bitirmek mi?
Devam et, devam.
Devam mı? Emin misin?
Hareket ediyor bunlar. Ama bunlar hareket ediyor. Ama deli bunlar, hatırlıyorum bunları. Bunlar bir şey yapıyor, deli bunlar. Bak bu, bu şarkının girmesini hiç sevmiyorum ama ben he.
Sen gibi oynamaktan zevk alıyorum. Bunu koyun ne biçim sesler lan bu ses.
Oğlum bak. Ha tamam.
Daha kötü oldu. <laughs>
Hep daha alttan gelmeye başladı.
Selamünaleyküm abi, nasılsınız? C R, C R T yapacağım kanka, oradan birine yapacağım. Kanka ilk Q E G M. Baksın.
Neyse, neyse arkadaşlar, bu bölümün sonuna daha geldik. Ee,
Artık bu kadar yeterli. Kalbim burada çıkmadan önce.
eğer beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Beğenmediyseniz de lütfen beğenmeyin.
Ne biçim konuşuyorsun? Neyse, iyi günler arkadaşlar. Bu serinin de sonuna geldik. Altıma sıçrattım ve sıçtım. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.